Herkese merhaba. 15 Eylül 2024 İstanbul 2. Altılı Ganyan tahminlerinde sizinle beraberim. Bugün İstanbul'da 9 koşulu bir program var ve Altılı Ganyan 4. koşuyla başlıyor. Bu arada dünkü Ankara Altılısını 360 TL'ye bulduk sitemizce. Son ayak 10 numarayı da tek bıraksam yani 5 misli rahat bulacağım oyunmuş. Umarım aranızda bulanlar şanslı kişiler olmuştur diyerek İstanbul'da 4. koşuyla altılı ganyanın ikinci altılı ganyanın birinci ayağına başlıyorum. 3 yaşlı Araplara ait 1600 çim handikap 14 yarışında bir nolu safkan Daş Fatih ile başlayacağım. Şu anda formda ama formda olmasına rağmen buradaki isimleri hep ben birbirine denk görüyorum. Kimisinin formu yok ama şimdi Arabatlara da formu yok diyemiyorum. Çünkü başkalaşım geçiyorlarmış gibi koşuyorlar. İdmanlarına bakacağım. İdmanlarla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Tabii kum, çim pistin sentete alınma durumu da var. Ona göre de tahminler vermek zorundayım. Bu şartlarda bir numaralı Taş Fatih ile başlayacağım. Dediğim gibi formda bir safkan. Bence ciddi rakibinin meydandan çıkan 6 numaralı Arpatepe olacağını düşünüyorum. Üçüncü sıradan 5 numaralı Semet Matur isimli safkanı önereceğim sizlere. Dördüncü sıradan 9 numaralı Zengin Yele. Beşinci sıradan da 4 numaralı Aybenova isimli kısrağı önereceğim. Son sıradan 3 numaralı Yekgel gerçekten orijin olarak mükemmel orijine sahip olmasına rağmen beklentilerin altında koşmaya devam ediyor. Eklerseniz rahat bir yarış izleyeceğinizi düşünüyorum. Sıralama verecek olursam bu koşu için sizlere 1, 6, 5, 9, 4, 3. İstanbul'da günün ikinci ayağına geldiğimizde ikinci altının ikinci ayağında 3 yukarı İngilizler 1900 metre çim handikap 15 dişi yarışındayız. Burada hafif kilolu safkanların daha şanslı olmasını beklediğim bir koşu. 11 numaralı The Ferişah isimli safkanla başlayacağım. Hafif kilosunun avantajını kullanmak isteyebilir. Kendisinden iyi bir yarış bekliyorum. Ön grup veya ön grup arkası konumlanmasını beklediğim safkan kilo avantajıyla virajdan sonra yapacağı ataklarla yarışın sürprizini gerçekleştirebilir. İkinci sıradan yarışın temposunu kurmasını beklediğim 8 numaralı Runes isimli safkan olacak. Üçüncü sıradan da yarışın favorisi çıkabilir. 4 numaralı Detonatör diyeceğim. 3 numaralı Starasera.
6 numaralı Prenses Dalaka ve 9 nolu safkan Ribbon and Rainbow isimli safkanları yazıp bu koşuyu geçmeyi planlıyorum. 11, 8, 4, 3, 6, 9. İkinci altılıda İstanbul'da 3. aya geldiğimizde 2 yaşlı İngilizlere ait 1600 metre çim kısa vade 8 yarışındayız. 1 nolu safkan Albayrak formunu ilerleterek gelmeye devam ediyor. Yarışı ön grup arkası veya geride split konumunda beklemesini bekliyorum. İyi bir yarışta bekliyorum. Çünkü dediğim gibi formunu yükselterek gelen bir safkan, özellikle Dilbağ takısından sonra. Burada gelişim içerisinde olan diğer bir safkan da 2 numaralı Arcadiopolis olacak. Kocakaya idaresinde ön grup arkası bekleme yapacak safkanın etkili bir koşu koşmasını bekliyorum. 3. sıradan da 5 numaralı Il Postino diyeceğim. Bu safkan da eğer ikincilikte giderse Ahmet Çelik'le kendine şans yaratabilir. Geriden split'i denediler. Başarılı olamadıklarını düşünüyorum. Tempo yarışlarına daha ideal gibi duruyor safkan. Dediğim gibi 5 numara Il Postino'da takipte giderse şanslı olabileceğini düşünüyorum. Bu yarışın temposunu biraz hızlanabileceğini düşünüyorum düzlükten sonra. Özellikle 3 numaralı Colton, Polestar gibi safkanların ön tarafa hamle yapacağı bir koşu olacağını düşünüyorum. Sıralama olarak da 1, 2 ve 5 nolu safkanlara öneriyorum sizlere. İstanbul'da 4. ayağa geldiğimizde burayı da üst safkanın ciddi bir risk alacağım. 5 numaralı Iron Sky ile başlayacağım. Koşunun temposunu kurmasını bekliyorum. 3 yaşında avantajını ve kilosunun avantajını Kocakaya idaresinde kullanmaya çalışacağını düşünüyorum. Önde tempoyu kurarsa, çim pist ağır olsa veya sentete yarış alınsa bile başarılı bir yarış koşmasını bekliyor ve sizlere de günün alternatif bankosu olarak bu safkanı öneriyorum. Yani burada Son of Cougar ve Madras'la koşuları olduğu için Iron Scar'a cidden şansının yüksek olacağını düşünüyorum. Özellikle genç bir tay olmasından, safkan olmasından dolayı. Ciddi rakibinin 1 numaralı Altın Sima ile 2 numaralı Javingar olmasını bekliyorum arkadaşlar. Sıralama 5 alternatif banko, rakipleri 1-2. İstanbul'da günün 5. ayağına geldiğimizde 4 yukarı Araplar 2100 metre sentetik handikap 17 yarışındayız. Bu yarış için sizlere söyleyebileceğim, bu yarışta risk alarak da olsa bir safkanı seçmek zorundayım. O da 5 numaralı Hızlı Ayak olacak. Eğer şöyle söyleyebilirim bu koşu için. Bu koşuda yarışın temposu Yarış Serap'ın liderliğinde başlayacak. 10 numaralı Hekimoğlu isimli safkanın ne yapacağı önemli. Eğer Yaşar Serap'a baskı yaparsa tempolu bir yarış bekleyeceğimizden 5 numaralı Hızlı Ayağın iyi bir koşu koşarak kazanmasını bekliyorum. Ama eğer Hekimoğlu Yavaş götüren bir yarışı tercih eder de ikincilikte giderse, tempo yarışını çevirirse Alev Kıran isimli safkana da şans vermek zorunda kalabiliriz burada. Ama ben biraz daha düzlükten sonra yavaş yavaş hızlanacağını, Hekimoğlu'nun 55 kilonun avantajını kullanarak Yaşar Serap'a baskı yapacağını düşünmek istiyorum. Öyle inandığım için de 5 numaralı hızlı ayağı size günün bankosu olarak öneriyorum. Durumu iyi olanlar iki safkan yazıp altılıyı teksiz hale de çevirebilirler. Ama ben günün bankosu olarak 5 numaralı hızlı ayaktan yanayım. Ve son düzlükte yarışın bir şekilde hızlanacağını düşündüğüm için bu kararı aldım. Şansları birbirine eşit olsa da dediğim gibi ben 5 numaralı hızlı ayağa inandım. İnandığım atı da sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. İstanbul'da ikinci altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde 3 yaşlı İngilizler 1500 metre sentetik şartlı 19 yarışındayız. Eğer idmanlarını sentetik pistte yapmamış olsaydı 8 numaralı Right Ice Irene isimli, Asrain isimli safkanı Vedat Abiş idaresinde sizlere günün bankosu olarak verebilirdim. Ama aradan sonraki idmanlarını sentetik pistte yaptığı için bu safkanı sizlere banko veya alternatif banko vermekten vazgeçtim. Yarışın temposunu kurmasını beklediğim bir safkan 8 numara. Eğer 8 numara iyi koşamazsa, aradan sonra gelip etkilenirse burada 3, 4 ve 5 nolu safkanların Red Sunset, Shevchenko ve 5 numaralı Siprestroy isimli safkanın şanslı olabileceğini düşünüyorum. Burayı günün son ayağını ben 4 safkanla geçmeye çalışıp ciddi bir risk alacağım. O safkanlarda dediğim gibi 8, 3, 4 ve 5 nolu safkanlar olacak. İstanbul'da ikinci altılı ganyan tahminlerim bu kadar. Sizlere bol şans diliyorum.